Merhaba, Çocuk Hakları Sözleşmesi çocukları korumak amacıyla ve sözleşmeye imza koyan taraf devletlerin sözleşmenin hükümlerine bağlı kalmak şartıyla imzalanan bir sözleşmedir. 20 Kasım 1989 yılında benimsenmiş olan sözleşme Birleşmiş Milletler tarafından 1990 yılında yürürlüğe sokulmuştur. Hemen o yıllarda 140'tan fazla devlet sözleşmeyi imzalamıştır. Ülkemiz de 1995 yılında sözleşmeyi imzalayıp kendi yasalarına, kendi kanunlarına uyarlamıştır sözleşmeyi. Sözleşme 4 temel ilkeye 54 tane maddeye dayanan bir sözleşmedir. Bu 4 temel ilkemiz çocuklarda ayrım gözetmemek, çocukların yüksek yararı, çocukların yaşama ve gelişme hakları ve katılım hakları bağlamında benimsenmiş 4 ilke ve 54 maddeden oluşuyor. Ülkemizde 17., 29. ve 30. maddeler dışında sözleşmenin bütün maddelerini uygulamıştır. Hatta 2008 yılında sözleşmeye istinaden kurulan bir meclis içi bir yapımız var. Bu da dünyada ilk olma özelliğini taşımaktadır. Bu vesileyle 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nü başta çocuklar olmak üzere çocuğun iyiliği adına, çocuğun yüksek yararı adına çaba gösteren çocuk gelişimciler ve diğer meslek gruplarının da Çocuk Hakları Günü'nü tebrik ediyorum.
Devletler çocukları ekonomik istismardan veya eğitimlerine engel olabilecek veya gelişimlerini olumsuz etkileyecek işlerde çalışmaktan korumalıdır.
Devlet, çocukların bireysel kimlik haklarına saygı duymalıdır.
Tüm çocuklar hayatı dolu dolu yaşama hakkına sahiptir.
Çocuklar kendi faydalarına olan durumlar hariç ailelerinden ayrılmamalıdır.
Çocukların kendi fikirlerini geliştirme ve fikir beyan etme hakları vardır.
Devletler çocukların fikir, vicdan ve din özgürlüğü haklarına saygı duymalıdır.
Devletler çocukların şiddetten ve ihmalkârlıktan korunmalarını sağlamalıdır.
Bütün çocukların eğitim almaya hakkı vardır.
Çocukların kendi din ve dillerinde yaşamaya hakkı vardır.
Devletler çocukları cinsel istismardan korumalıdır.
Çocuklar gelişimlerini kötü etkileyebilecek her türlü faaliyetten korunmalıdır.
Devletler, ebeveynlerin ve çocukların bu sözleşmeden haberdar olmalarını sağlamalıdır.
Devletler çocuklara isim ve vatandaşlık hakkı sunmalıdır.
Devletler çocukların kendi bireysel kimlik haklarına saygı duymalıdır.
Çocukların ifade özgürlüğü vardır ve her türden bilgi ve fikir arayabilir, alabilir ve verebilirler.
Çocuklar durumlarının mevcut yerel yetkililerce düzenli olarak gözden geçirilmesi hakkına sahiptir.